Bazen insan, dünyadan el çekmek için dağlara gitmez. Bazen, bir ömürlük hakikati anlamak için tek bir adım bile yeterli olmaz. Bazılarının ise, içindeki ateş öyle derindir ki, dünya onu artık tutamaz. İşte Rabia, Tül Adeviyye böyle biriydi. Gece vakti çölde yalnız yürüyen bir kadın. Bir elinde parlak bir meşale. Bir elinde karanlık dumanlar çıkaran bir kova su. İnsanlar Rabia'ya sordular. Ey Rabia, elindeki meşale nedir? Rabia dedi ki, bu meşaleyle cenneti yakacağım. Ta ki insanlar cennet sevdasıyla kulluk etmesinler. Çünkü o biliyordu ki, cennet isteği bile insanın kalbinde bir perde olabilirdi. Bir hedefe kilitlenen kalp, çoğu zaman hedefin sahibini unutabilirdi. Peki ya bu kova? Dediler. Rabia, kararlı bir sesle cevap verdi. Bu suyla da cehennemi söndüreceğim. Ta ki ibadetler korkuya dayanmasın. Zira cehennem korkusu da bir tür bağdı. İnsan korkarken bile kendini düşünüyordu. Ya yanarsam, ya acı çekersem. Oysa Rabia'nın aradığı şey, ne ödüldü, ne ceza. Sadece, saf bir teslimiyet. Sadece, katıksız bir aşk. Rabia'nın derdi cennet ya da cehennem değildi. Onun kalbi daha yüksek bir şeyi arıyordu. İhlas. İhlas, insanın kalbini bütün bağlardan arındıran sırdır. İhlas, dünyanın lüksünden, insanların övgüsünden, korkulardan, beklentilerden, hatta cennet ve cehennem düşüncesinden bile sıyrılmaktır. İhlas, kul ile Rabbi arasında perde kalmadığında ortaya çıkan ışıktır. İşte o ışık, her şeyi yakar, her şeyi söndürür. Sadece Allah kalır. Zühd, dünyayı tamamen terk etmek değildir. Zühd, dünyayı kalpten çıkarmaktır. Rabia'nın yürüyüşü bir protesto değildi. Bu yürüyüş, insanın kendine karşı açtığı bir savaştı. Neden ibadet ediyorum? Gerçekten kimi seviyorum? Korktuğum şey ne? Umut ettiğim şey ne? Rabia'nın hikayesi bize şunu öğretir. İbadet, karşılık beklemek için yapılmaz. Aşk, bir menfaat için yaşanmaz. Sen sevdiğin için ibadet et. Sevdiğin için yaşa. Sevdiğin için temizlen. Ve bil ki, gerçek zühd, dünyayı bırakmak değil, kalbini sadece Allah'a bırakabilmektir. Bu tarz derin içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her yorum, her beğeni bu tür içeriklerin daha çok insana ulaşmasına katkı sağlar. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Kalbiniz uyanık, basiretiniz açık olsun. Hoşça kalın.